yüz on bir yedi. Oy!
Gidiyor gidiyor.
Ay senin. Lan ara. Evet şimdi hadi elmas harcamasına geçiyoruz bu arada. Şimdi ilk başta nereye bak, bin altı yüz elmasımız var toplamda, tamam mı? Bak tam tamına bin altı yüz diamonds'ımız var. Hatta bin altı yüz bir. O biri unutmayın. O bir bizim için çok önemli. Heh, Mistik mağazaya girdim. Tamam mı? yüzde seksen beş indirimimiz var. Ben buradan abi ilk başta alacağım Elite Pass'tır. Bak buradan Elite Pass'ımı aldım ben. Tamam. Evet X M sekiz kardeşim. X M sekizi sonunda yedi seviye yapıyoruz. Açıyorum şu anda on üç. Ee, bir dakika. Bunu sayacağım şimdi. on yedi, yirmi, otuz, otuz üç oldu. Ergül altmış yedi, altmış dörttü. otuz üç, e, dokuz daha. Dur otuz üç, bir sus.
Lan öyle.
otuz üç, kırk üç, kırk altı, kırk dokuz, dokuz daha. elli sekiz, tamam oldu abi. yedi seviye yaptık. Hemen Misty'ye devam etmeden önce şunu abi aga be. Yükseltiyorum ya. Eski sevgilimi yedi seviye yapıyorum.
Yine
Yok gelmedi gelmedi. O hiç gelmedi, hiç gelmedi.
Tamam, iki yüz yirmi dört elmasa bunu alıyorum.
Yine hatır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sezonun ilk maçıyla sizlerleyiz. Efsane bir oyun bekliyoruz. Ya alacağız ya da öleceğiz. Biliyorsunuz sezonun ilk maçı olduğu için biraz sağlam atıyor. O yüzden bu maç, e, bayağı zor olacak bizim için. Bu arada gençler biliyorsunuz ki otuz bin aboneye özel hesap fulleme yapacağız demiştik. Onu da yapacağız arkadaşlar. Toplamda beş kişinin hesabını fullleyeceğiz. E, katılım için gençler videoya like atın. Yorum kısmına I D ve Instagram kullanıcı adınızı yazın. Sizlere ulaşabilmem için bunları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bir şartımız daha var. Bu videonun ekran görüntüsünü alıp Instagram hikayenizde paylaşıp beni mutlaka etiketleyin. Ekranda benim Instagram hesabım var. Onu etiketlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şans ve iyi seyirler. Adamlar var.
Ya biz de biliyoruz onu.
Ölecek. Ya silahım yok. Var ya, ilk, ilk atladığım yere bir silah çıkıyor.
Of, çok kasıyor.
Silahım yok ya.
Oğlum bu ne?
İrem çok kasıyor.
Silah yok.
yetmiş dokuz yedi. Düştü o, kaldır bizimkini. Oğlum ne buz kıran oynadım lan.
Oğlum mobilde hayatımda ilk defa buz kıran oynuyorum. Onda da kill aldım lan. Helal olsun bana ya abi. Professionallık böyle bir şey demek ki kardeşim.
Lan silahım yok. Silah versenize.
Allah versin oğlum, ne yapayım, silah yok bende de.
Bak gel buraya.
Buz kıranla oynuyorum. Kimse de yok oğlum silah. Kaç.
Adamı küçük, adamı küçük pompalıyla vurdum ha, küçük pompalı.
Oğlum ben buzkıran mı oynasam lan, güzel oynadım ha, kötü oyna.
Ananı satayım.
Adam nerede?
Ee, altmış yönü.
altmış mı? Gözükmüyor ki. yüz on bir yedi. Oy! Oğlum ben ne yapıyorum mobilde? Vay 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 vay. Lan çocuğu kaldırsanıza.
Kaldırıyorum kaldırıyorum, adamlar sıkıyor yarım saatten beri.
Kafadan aldım lan bir de adamı. Ya bak dümdük koşuyorum Ergül.
Ha, gördüm gördüm. Şurada.
Düştü.
Kaç tane vurdum lan?
İzlersin şimdi tamamlayınca. Taş arkasında da mı var lan?
Bilmiyorum.
Bilemiyorum.
Bilmiyorum ki.
Oy dangermış.
Aa, Denger. Denger denger.
Bak kaç vurmuşum.
Kaç vurmuşum?
Kafa oğlum. Oğlum dur bırakayım. Zirvede bırakacağım arkadaşlar. Bunu bu sefer zirvede bırakıyorum. A C sekseni aldım. Buz kıranı bıraktım.
Bence gitti.
Bazen zirvede bırakmak.
Evet.
üç üç kill var, ikisi kafa. Buz kıranla. Tabii üçüncüyü biraz bekledim de ikinciyi güzel şansa kafa çektim.
Biliyoruz.
Adam kaldırıyorlar Cin abi burada bak. Solda hemen.
Ha.
Tamam gördüm. Ben yetişirim oraya.
Ben de.
Hadi ben bu zaten Skyline'la kırarım.
Sen Skyler'ını kır, ben bekle bir sıkayım da öyle kır. Kaldırmayı durdurdu lan adam.
Burada şey çıktı.
Dans ediyor bak.
Bak bak.
Oğlum yazıkla. Aha. Başka takım
Arkadan
Aa bak.
geldi.
sıkıyor. Arkadan geldi.
Aa bak gördüm gördüm.
Nerede? Yan ver.
Ee, yüz elli aşağı doğru indi şu eğimde. Bak yine abinin orada.
Gidiyor, gidiyor. Gidiyor, gidiyor.
Kardeşim.
Oğlum bu adam kaç kere öldü?
Adam ölümsüzlüğü yazmış Medet. Dur lan bomba atar mermimi geri alayım.
Bu adam çok öldü ha.
Adama bak, bana rush yapıyor bir de, erkek ya.
Sana dedi ya.
Bu yabancılar erkek olmuş ha.
Oyun, bu oyundan ben zevk almadım hiç. Adam sağlam değil.
Bak bence alan dışında çok adam geldi Ceyhun abi.
Gelecek oğlum, yirmi iki kişi var daha.
Dikkatli olun ha. Toplu gel abi. Toplu gidek hemen. Brezilya boş ya. Brezilya. Aa dur. Otomattan tara alak her yere adam arayak. Taraların hepsini alın jeton varsa. Aa adam önümde gidiyor. Kafa yedi, canı yok. yetmiş üç yüz iki yedi. Ah be Ergül. Araba geldi Ergül.
Arkalayacağım ya.
Arkamızdan araba geldi.
Düşürdüm Ceyhun abi, düşürdüm.
Tamam arka geldi. Ay senin. Lan arabaya bindi.
Düştü.
Şunu vur hele. Ay ben senin oğlum.
Düştü Ceyhun abi, düştü düştü.
<laughs> Oğlum olaya bak ya. Böyle bir şey olamaz.
Ergün sana bakıyor.
Lan beni ne uğraştırdı lan bu?
Cenab-ı destek destek.
Canı bir, canı bir. Ergün canı bir, canı bir bak.
Nerede adam, nerede adam?
Ergün'ün orada, Ergün'e basıyor.
Basamaz oğlum Ergül'e. Ergül arkadan sıkacağım.
Sıkıyları atsana şunu.
Ergül buzun içinde mi lan?
Aha. Ceyhun abi gel gel. Ceyhun abi bana gel.
Bekle oğlum bir kit basayım. Adam iyi vurdu ha.
Cenab-ı adamı aldın mı?
Sen almışsın oğlum, düştü adam. Ergül sis at.
Cenab-ı bomba atar mermisi versene. Bomba atar var.
Adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Bak Ceyhun abi adamlar var önünde. Ceyhun abi önünde ne hayat kalıyor.
Bir kişi ya.
Canı bir, canı bir. Ölmüyor lan.
Görüş yok oğlum, nerede?
üç yüz taşın arkası buz açtı. Çok arada kaldık. Ananı satayım.
Oğlum dur, adam önümdeymiş ya. Öyle değil, böyle atılır aslan parçası.
Düşürdüm bunu.
Cenab-ı bomba atar mermisi verir misin?
At, arkama atıyorum. Attım oraya dört. Adamlar karşı buzlarda Ergül. Aa bize bakıyor, bizi kesiyor. Oğlum bu ne? Buz yukarı açıyor ya.
Enes'i nereden kaldırmaya gidiyorum ya?
Ergül orayı ben bombalayacağım, sen de bomba atarla bitir orayı, beklem.
Şurayı donat Enes kaldırmaya gidiyorum.
Canları yok.
Benden de yedi. Düştü bir.
Düştü.
Dünya ben kaldırmaya gidiyorum ha, ölmeyin.
Ha ha ha.
Aha!
Oğlum ne oynadık lan?
Haberler.
Yargı ki, hadi devam ki.
Dünya arkandan araba geliyor. Çarpacak.
Bana nereye?
Kurdu.
Çarpamaz oğlum. Öbürleri tepede tepede tepede.
Mermim bitti bu arada. Dünya mermim bitti, mermim bitti. Pompalı mermisi.
Tepe niye gözükmüyor ya? Bende görüş yok.
Bence de yok.
Hay standart oynayan aklıma. Ultra telefon olacak, ultra'da oynayacaksın işte kardeşim. Telefonda bak gözükmüyor. Ergül'e kayıyorlar.
Düştü düştü. Ah, bana bu at. Ceyhun abi düştü.
Ergül nereden sıkıyor?
Evet.
Arkadan da yiyoruz, dur.
O sağdan sıkıyor.
Her taraftan saplıyorlar bize.
Adam arkada oğlum ama nerede olduğunu görmedim. Bekle, yukarı çıkıyorum. O tepedekine gidiyorum.
Tamam.
O bende, bırakın. Sal hele onu, sal hele. Kanka ne yapıyorsun? Kanka dur, sabit dur. Bir sabit dur.
Sakin ol.
Bir kere sabit dur lan. Heh, şunu bekliyordum ya.
Ona, ona vuracaktım da Ceyhun abi.
Ne yapıyorsun orada? Lan ben de vurabilirdim de riske atmayak. Sabit duruyor. Sabit durmasını bekledim.
Yok bomba atar atacaktım dedim sen al.
Yok oğlum boş ver, bomba atarı yazdık lan. O buraya sıkıyordu yalnız ha.
Buraya
Burada birine sıkıyordu. Aha.
gel.
Bu Trager de full G G oldu lan. Çocuk iki dakika yaşayamadı oğlum.
Ali.
Aha adam buradaymış ya. La bu ne yapıyor? Bas bas bas. Kardeşim ver müziği. Bekle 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 şimdi geliyorum. Nerede adam?
Dünya bu- burada.
Araba bozuk oğlum.
Ali.
Öldü mü Yusuf?
Ee, direkt öldü bu.
Tamam, öbürü aşağıda bence. Buna bir tırpan girmek yok mu ya?
İki kişiler bu arada.
Lan interneti gidiyor adamın. Canım yok, kit basmıyorum. Ergül bomba atarla atma, normal al ya.
Ve ya.
Oy. Lan çok güzel maçtı yemin ederim.
Oğlum efsane maç oldu harbi diyorum. İlk dereceli maç ilk.
On numara maç.
Ya, professional player'lık böyle oldu.
Harbi çok iyiydi ya. Bu maç harbi on numaraydı.
O artı altmış sekiz. Artı altmış sekiz.
Bana
Bana da altmış sekiz verdi.
yetmiş üç verdi de siz elmasınız.
Oğlum kile bak, on sekiz, e, yirmi bir, yirmi sekiz kill almışız.
Oha!
Çok iyi kill aldık oğlum. Benim hasara baksana, A V M ile çaktım ya hep.
Vallahi.
And I can help you decide who you're loving now.